Kolay gelsin Mısdıva.
La İbrahim dayı, nereye gidiyorsun?
Aydın'a gidiyorum hayvan pazarına. Bir eşek alıp geleceğim.
Nasip olursa de İbrahim dayı. Nasip olursa de.
Öyle nasip olmasa ne olacak? Nasip olsa ne olacak? Bak! Parayı cebim kapmışım. Tıkırtlayacağım, eşeği alıp geleceğim. Allah Allah!
İbrahim dayı, hani eşek? İbrahim dayı, hani eşek diyorum sana.
Nasip olursa para çaldırdık.